Hayatımda ilk defa canlı yayın açıyorum.
Müthiş bir fırsat çıktı karşınıza. Beşiktaş Kültür Merkezi potansiyeli yüksek genç dansçılar arıyor. Seçmeyi kazanacak olan dansçılar da New York'ta tam üç aylık bir dans eğitimi kazanacak.
Bu ne ya böyle? Baston yutmuş gibi hareketler.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Dans videosu çekiyoruz. Müzik nerede? Onu sonra ekleyeceğim ben.
Dansı ne zaman ekleyeceksin peki?
Sanalda da gerçekte de senden daha iyiyim Kaan.
Göreceğiz bakalım.
Oğlum senin matematiğin bir, Türkçen iki. Sen sanattan devam et.
Pembe Ayı'nın hikayesini öğrenemezseniz seçmelere katılamayacaksınız.
Benim böyle bir şarkım mı varmış?
Hayda.
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir.
Yoksa siz genç misiniz?
Efe, nerede bu çocuk?
Tepe! Ördekli tepe! Vak vaklar tepemizde! İşte bu!
Hazır mısın?
Hadi yapalım şu işi.